Merhabalar kıymetli arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve keyifler de yerindedir. Bizler de iyi olmaya gayret gösteriyoruz. Bakalım bugünkü fincanınızda ayrıntılı olarak beni izleyen takipçilerimi neler bekliyor olacak? Hepinize şimdiden iyi seyirler diliyorum. Çok güzel bir hafta olsun. Güzellikler de sizleri bulsun. Sağlıklı günleriniz olsun inşallah. Ve kolektife niyet ettiğim bu fincan şu anda beni kim nereden izliyorsa bu falım onun olsun arkadaşlarım. E, ve sizlere gelsin. Tabii ki her zaman olduğu gibi söylediğim tek bir şey var. Size uyanlar olacaktır, uyumayanlar olacaktır. Siz kendinize uyanları kabul edin, uymayanları da evrene gönderin arkadaşlarım. E, ve gerçekten de kanalımıza destek olmak isterseniz de abone olduktan sonra zil bildirimi sesinizi açık tutarak anında bildirim alacaksınız. Hadi bakalım hiç vakit kaybetmeden neler belirmiş bir bakalım arkadaşlar. Şöyle göstereyim şu fincanınızın içi. Şimdi arkadaşlarım e, uzun boylu burada bir erkek çıkmış e, ve çocukla alakalı aslında e, eşinin aksine kendisi e, bir tedavi sürecine girmek zorunda gibi görüküyor. E, yani erkeksel bazı e, problemleri var e, ve bu demek ki e, belirgin bir şekilde çıktığına göre çocukla alakalı e, bir sıkıntısı var. Yani e, bu kişi çocuk istiyor olabilir uzun zamandan beri e, ve bir tedavi sürecine girmek zorunda. Bunu öğrenecek e, ve tamamen e, bir ufak böyle bir operasyon gerekebilir. Yani şu anda hiç çocuğu olmayan erkek takipçilerim, e, belki uzun zamandan beri bunu erteliyor olabilirsiniz ama yakın zamanda bunu öğreneceksiniz zaten. E, ve öğrendikten hemen sonra e, bir tedavi sürecine gireceksiniz ve bunun akabinde de küçük bir operasyon geçireceksiniz. İnşallah Allah'ın izniyle. E, ama tabii ki e, yani bu sizi aslında şok etmeyecek. Tahminleriniz var, tahmin yürütüyordunuz e, ve bu da kanıtlanmış olacak tabii ki. Şimdi burada yani bir asker, bir karakolluk bir işiniz olacak arkadaşlar. Ya bir ifade vermeye gideceksiniz, ya ifade için çağrılacaksınız ya da birisinden şikayetçi olacaksınız. Yani bunun gibi aslında e, sizi korkutan, ürküten e, ne varsa e, şu an itibariyle adli yollarla denemeyi tercih edeceksiniz. Kısa kısasa kısas asla demeyeceksiniz. Çünkü bu, bu durum size yakışan bir durum olmadığı için gerekli şikayetleri, ifade verme gibi işlemleri e, şu on gün içerisinde gidip halletmeyi düşünüyorsunuz arkadaşlarım.
Şimdi burada e, sanki iki kişi tam böyle kollarını açmış, kavuşmayı beklerken, gün sayarken aslında geri sayım başlamış. Bu geri sayımı saymaya başlarken pat diye bir şey olacak. E, ve bu bir erkek, bir kadın, bu iki kişi kavuşmayı beklerken biraz daha beklemeye alacaklar kendilerini. E, demek ki ya bu bayanın tarafında ya bu erkeğin tarafında e, çok ciddi bir sağlık problemi yaşanacak aile tarafından. E, ve o yüzden bu kavuşmaları ertelenecekmiş gibi duruyor şu an itibariyle. Ama bu geri sayım e, tekrar akabinde bu durum, bu sıkıntı ortadan kalktıktan sonra geri sayım tekrar başlayacak. Daha sonra tabii ki bir kavuşma olacak arkadaşlar. Yani e, birisi silahı size doğru doğrultmuş. Yani hedef e, hedefe sizi koymuş. Aslında tamamen yön değiştirmiş ya da yön şaşırtmaya çalışıyor. E, bütün problem, sıkıntı kendindeyken e, bu yönü farklı bir tarafa e, çekmeye, yani size yönlendirmiş. Bu silah size doğrulmuş. E, yani şu andaki bu iki kişinin hedefi aslında siz haline gelmişsiniz. Aslında hiç alakanız olmadığını söyleyebilirim. E, zaten e, bu kişinin de yapmak istediği bu erkeğin hedef şaşırtmaktı. Ve bu hedefi de şaşırttı. Şu anda hedefte olan kişi sizsiniz. E, ve bu hedefe doğru ilerleyen iki kişi var arkadaşlarım. Bu iki kişi de size doğru yönelmiş. E, ama siz onlarla eğer konuşmayı başarabilirseniz, sakin bir şekilde kendinizi anlatmayı başarabilirseniz bunlar e, ak mı kara mı bunu görecekler ve siz bunlara göstereceksiniz arkadaşlar. Yani o, o hedefi size doğru yönelten kişi var ki var ya, e, tekrar o kişileri ona yönlendirmiş olacaksınız. Yeter ki sakince bir şekilde kendinizi ifade etmeyi, e, konuşmayı başarabilin arkadaşlarım. Şimdi burada dağ dağa küsmüş, dağın haberi yok. İki kişi birbirine küsmüş. İkisi de birbirini aramıyor ama ikisi de birbirine küs. Ee, yani bu durum nereye kadar, ne zamana kadar devam eder bilemiyorum ama iki, iki tarafta birbirine sırtını dönmüş. Yani iki tarafta birbirine ufak tefek bir kırgınlık yaşıyor, kızgınlık yaşıyor. E, ve bunun akabinde de hiçbir şey aslında ortada yokken en ufacık bir sebepten dolayı, incir çekirdeğini doldurmayacak bir sebepten dolayı e, bir sıkıntı yaşanıyor. E, bu sıkıntı e, bir karşılaşma sonucu çözüme ulaşacak. Yani bu sokakta mı artık yolda mı bilemiyorum. Bir yerde bir karşılaşma olacak. E, ve siz asıl işte orada öğreneceksiniz. Onun dışında herhangi bir durumda öğrenemeyeceksiniz arkadaşlar.
Ee, sevgili erkek takipçilerim, yani kırk yaş üstü hanenizde babanız ya da abiniz var mı bilemiyorum. Ee, bir ayak kırığı, çıkık ya da çatlak gibi e, bir durum yaşayacak. Ayağı tamamen böyle askıya alınmış gibi duruyor. Ee, yani ufak bir ev kazası olabilir. Ee, bununla alakalı da ayağı e, askıya alınmış. Bu da yakın bir zamanı gösteriyor. E, ve adında ya da soyadında bu kişinin S harfi çıkmış arkadaşlar. S harfi belirmiş. Bu da yakın bir zaman içinde olacak gibi duruyor. Tabii ki inşallah olmaz ama e, inşallah çok e, hafif bir problemdir diye düşünüyorum. Şimdi burada e, iki sinsi kişi, tek değil ikisi de birbirini e, yani küllahlarını başına geçirmeye çalışıyor. Ve siz de uzaktan izliyorsunuz. Yani diyorsunuz ki bir tane mi normal arkadaşım olmaz? Hepsi anormal diyorsunuz. E, ve gerçekten de çok kurnaz arkadaşlarınız var. Akıllı, zeki arkadaşlarınız var. E, ve onlar e, hayatı şu kadar zerre kadar takmıyorlar ve umurlarında da değil. E, vallahi böyle bir yönden düşündüğümüzde iyi de. Hani gerçekten keşke takmasak, keşke bu, bu kadar umursamasak. Yoksa bu kadar sıkıntı derdi bulmazdık. E, keşke onlar gibi olabilseydik ama bunların uyanıklığı e, maddi konularda son günlerde çok fazla işliyor. Yani maddi olarak belki borç istiyorlar, borç alıyorlar, geri ödemiyorlar. Yani tamamen uyanıklık maddi konularda kafası çalışıyor. Ve bu iki kişi de sizin arkadaşınız. Ama siz uzaktan izliyorsunuz. Herhangi bir içlerine karışma ya da onlara uyma gibi bir durum söz konusu değil. Zaten birkaç defa uyarıda bulunmuşsunuz ama e, yine aynı şekilde görünüyorlar. Şimdi bu hafta itibariyle bir telefon üzerine bir yola gideceksiniz. E, bu yolda bekleyen sizi beyaz tenli bir bayan var arkadaşlar. Beyaz tenli kuğu gibi çıkmış. Bir bayan bekliyor. E, bu bayanla aslında böyle bir iki saatliğine konuşmaya gideceksiniz ama e, sanki gün boyu o kişiyle görüşecekmişsiniz gibi. Sanki planladığınız gibi gitmiyor. Daha uzun süre kalacaksınız. E, ve güzel bir arkadaşlık orada başlayacak. Siz bununla ya internetten ya da şans eseri e, bir yerde tanışmışsınız. Yani uzun zamandan beri, yıllardan beri tanıdığınız birisi değil bu. E, ve böyle bir e, konuşma, tanışma olacak ve bunun devamı da gelecek dostluk olarak, arkadaşlık olarak. Ha ileride aşk olur mu? Orasını da zaman gösterecek. Şimdi fincanınızın dibinde. Beni izleyen kadın takipçilerim, adınızda ya da soyadınızda M harfi var ise, Mardin'in M'si var ise, Ee, şimdi şöyle söyleyeyim sevgili bayan arkadaşlarım. Bu hafta içi beklediğiniz bir haber var. Diyorsunuz ki pazartesi, salı olması gerekiyor. Bu haberin gelmesi gerekiyor. Ee, evet, bu haber geliyor. Yani onun akabinde iki üç gün geçtikten sonra tekrar bir haber geliyor. İlk baştaki çok fazla sizi böyle mutluluktan havalara uçuracak bir haber değil. Ama ikincisi evet, mutluluktan havalara uçuracak bir haber. Ee, ve bu hafta itibariyle bir tanesi böyle e, işte normal seyrinde bir haber. Ama diğeri sizi e, gerçekten mutluluktan havalara uçuracak olan bir haber gelecek arkadaşlarım. Hadi bakalım. Tabağımız bize ne söyleyecek? Şu da tabağımız. Şöyle gösterelim. Şuradaki ayakkabıyı gördünüz herhalde. Bakın bir erkek postalı çıkmış burada. Erkek botu, erkek postalı çıkmış. Bu erkek gelmiş şu anda sizin yanınızda. İzne mi geldi artık bilemiyorum. Ee, ve artık izni bitiyor ve dönüş yoluna gidecek. Dönüş yolu gayet e, güzel geçecek. Geldiği yere tekrar sağ salim geri gidecek. Ama bu geliş gidişlere e, birazcık alışın arkadaşlarım. Daha uzun bir süre bu geliş gidişleri devam edecek. E, ama hasret gidermece olmuş. E, isteğiniz artık hep yanınızda kalması ama size diyor ki bir müddet daha zamanı var. Şu anda değil. Bir müddet daha zamanı var diyor. Ve sizin üzerinizde de tabii ki sadece özlem ve hasret kalıyor. E, ama bunlar da dediğim gibi yani karşı taraf halinden memnunsa e, söylenebilecek pek fazla söz yok. İnşallah bu hasretiniz en kısa sürede biter diyorum arkadaşlarım. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.